This is the day, this is the occasion, the final of the 2024 UEFA European Championship.
Bein the Cup'a hoş geldiniz. İkinci gündeyiz değerli izleyenler. Euro 2024 heyecanı bugün Tugay Kosova ve Cihan Erduran'la birlikte yaşanacak. İddialı bir maç bekliyorum. Tugay'ın gözlerinde bir hırs gördüm ben bugün.
Merhaba Cihan.
Yani
Nasılsın?
Tugay'cığım nasılsın?
bu kibarlık maça
Ne olsun işte.
Bu mesela
<laughs>
yansımayacak.
şampiyonaya özel bir bileklik mi yoksa tarz olarak mı böyle geldi?
Bu havaların sıcaklığından ötürü takılmış bir bileklik. Zaman zaman terimi sildiğim, zaman zaman ise farklı amaçlarla kullandığım bir bileklik.
Maçta da terleyeceksin gibi geliyor.
O zaman taş kağıt makas yapacağız değil mi?
Hadi bakalım.
Dur.
Kimi istiyorsun aslında?
Hiç fark etmez ya.
Benim için hiç fark etmez ya. Bak benim hiç fark etmez.
Benim için bak. 0.
Oo, iki iddialı. Hadi bakalım. 1, 2, 3.
1, 2, 3. Cihan kazandı. Şimdi şöyle, öncelikle şu jeneriği ben bir izlemek istiyorum. Harika bir jeneriği var.
Hakikaten evet, mükemmel yapmışlar.
Mükemmel yapmışlar gerçekten.
Bu kadar güzel şeyleri hakikaten ya biz yapabilirdik değil mi?
Evet. Euro 2024.
Zidane'ı işte.
Zidane.
Bana nedense Avrupa Şampiyonası hep Dünya Kupası'ndan daha heyecan verici geliyor.
Evet, katılıyorum.
Bazen ama orada da garip takımların sürprizleri
O yüzden
Ya evet, evet tabii ki.
var ya.
yani.
Bu arada takım seçmedin Cihan.
Ama ben hala düşünüyorum.
Kazandın ama.
Hangi maç oynayacağımızı da sen söylemedin.
Biraz daha düşüneceğim.
İspanya Hırvatistan ama Cihan farkında değil galiba hangi maçı oynayacağımızın.
Hayır, bir dakika. Bir dakika. İngiltere vursa değil mi İngiltere?
Oo.
Evet, İngiltere Hırvatistan değil mi?
Oho Turgay Keskin ya.
İspanya Hırvatistan.
Allah'ım.
İspanya mı?
Nasıl bir ortama denk geldik abi?
İspanya Hırvatistan.
Doğru. Bakıyorum.
Bana İngiltere bilgisi geldi Tugay'dan program öncesinde.
İspanya Hırvatistan ya, doğru doğru.
Evet, İspanya Hırvatistan oynuyoruz.
Doğru.
Niye beni şaşırtıyorsun yani?
Ben şu...
İkilemde bırakıyorsun beni. Sen İspanya mı seçeceksin?
Hırvatistan.
Oo çok iyi.
Aa, bu şovu yapan en son kaybetmişti burada. Ben hatırlıyorum en son bir turnuvada.
Evet, geç yana.
Hani
Peki son turnuvada benim kahkahalar eşliğinde <laughs> herkesi tokatladığım bir turnuva var hatırlarsan burada.
Beraberdik o turnuvada, evet. Evet, son turnuva dediğin zaten bir tane Dünya Kupası oynadık daha önce.
Evet. Aynen.
Bir kolunu alabilir miyim
Murat Yenersoy galiba
Hemen bakayım şunu.
şunu?
bir şov yapmıştı burada. Güçsüz takımı alayım kazanayım diye sonra kaybetmişti. Cihan senden de böyle bir performans beklemiyorum.
Ben de buraya gelince PlayStation kafe sahibi gibi herkesin <laughs> tuşlarını falan ayarlıyorum.
Ama sahibi sayılırsın zaten.
Sen tuşları yaptın mı şu anda?
Ama stüdyo benim sayılır.
Evet.
Tuşları yaptın mı?
Yapmadım. Şu an ben kendiminkini yapıyorum önce.
Tuş konusunda ağlamayacaksın değil mi? Yok o tuş çalışmadı, yanlış tuşa bastım.
Önce bir ayarlayalım.
Yani.
Biz Murat Yenersoy değiliz öncelikle.
Tamam, benimki hazır.
Buradan Murat Yenersoy'a sevgiler.
Yalnız her programda da
Tam
<laughs>
Yenersoy'un sallanması.
onu söyleyecektim ya.
Herkes sallıyor abi hakikaten.
Ne anlatıyorsun senden tut. Zaten bir sezon boyunca sallandı. Şimdi devam ediyoruz.
Hakikaten ya. Dev randevu.
İşte bu. Bu formaya pek alışkın değilim Hırvatistan için ama
Oo yalnız Tugay geride falan şu anda oyun kuruyor. Bir çekingenlik sezdim Tugaycığımda ama.
yalnız ben tam tersi bir başlangıç bekliyordum. Cihan Erdoğan beni küçük bir şaşırttı.
Daha sen dur.
Ama işte geçiş hücumunu sever Tugay.
Daha sen dur Turgay Keskin.
Bir kez çıkar, ona kaptırır.
Çıkamadı.
Çıkamadı.
Rodri'si olan kaybetmez.
Oo, iddialı.
Ay.
Morata'sı olan kaybedebilir mi?
Tabii.
Diyecektim ve Morata karşı karşıya atar onu.
Aa, inanılmaz.
Aa!
Aa!
Bunu arayacak mı?
Livakovic.
Varlığıyla korkuttu mu Morata'yı?
Sakin çocuklar, sakin. Aferin.
O pasla çıkmaya çalışma falan. Bir de İspanya'ya karşı büyük hata.
Kim o? Şey mi?
Oo, inanılmaz şeyler yapıyor Hırvatistan.
Ah. Panik oldular, panik oldular.
Panik.
Abi en son galiba Erdem'le Erdem oynamıştık.
Oo, başladıysa bu.
Başladı daha dakika 12 ya.
En son daha 12. dakikada en son şu zaman oynadım. Az sonra tuşlar da çalışmayacak. Yanlış tuşa basacak.
Aferin.
Etkili geldi Hırvatistan ama çok soğukkanlı savunma.
Ay.
Offside olabilir mi?
Offside, offside. Bu konularda
Gördük.
Bir VAR müdahalesi gelir mi?
yardımcı çok hassas.
Var. O harika vücut çalımı. O Erzabal iyi orta gol getirir bence. Ama İspanya'dan orta beklemek saçma olur.
Ne oldu ya?
Penaltı.
Ne?
Yani şimdi ben <laughs>
Net penaltı. Bir şey söyleyeyim mi? Net penaltı.
Penaltı mı Turgay Keskin ya?
Bir dakika basma. İzleyelim.
bu kadar ucuz penaltı görmedim.
İzleyelim. İzleyelim.
Hiç kusura bakmasın kimse. Bakıyoruz tekrar.
Daha ne yapacak?
Ya hiçbir şey yok.
Net penaltı.
Ya hiçbir şey yok ya.
Bence VAR'dan dönmeli. Bence dönmeli.
Hemen o bir şey var ya, saklamak hemen.
<laughs> Onun öyle bir şeye ihtiyacı yok ama.
<laughs>
Skandal bir penaltıydı ama çok güzel bir penaltıyla öne geçti.
Yani rezil bir penaltı ve sonrasında ortaya çıkan bu.
Bence de. Yani koskoca
Bir de bu gole utanmadan seviniyorsun ya Morata.
Penaltı çok iyi oldu.
penaltı çok iyi yalnız.
En iyi penaltılarımdan biri oldu biliyor musun?
Tam çatala attı.
Bu arada ben zıplamayı hala bilmediğim için mal mal bekledim. Eğer kurtarsaydım penaltıyı wow falan yapacaktım.
Ben de havalı havalı dışarı mı atacak acaba diye düşündüm bir an ama hiç.
Ya bunu düşündüm ben. Sonra dedim ki gerek yok.
Sonra da zaten iki geldi.
Aynen.
Can Erduran da aldı.
Eğer penaltıyı çıkarsaydım
Pedri.
hep de aynı sevinç be.
Bahaneni buldun mu? Bahaneyi buldun mu?
Kanka bu hep de aynı sevinç ne? Bu futbolcular böyle bir tane sevinç belirliyor. Adam her seferinde takla mı atsın?
Aferin Perisic.
Peki sevinçler için ne düşünüyorsunuz? Böyle ikonik sevinç gelir mi bu turnuvada?
Kesin gelir.
Arda Güler sevinci.
Bol bol görürüz inşallah.
Oo, ilk defa geldi.
Allah.
Çıktı hocam.
Çıkmadı hocam ya.
Ya o Tugay sen de haksız penaltı almışsın.
Oo.
Kornere itiraz etme bari ya.
Haksız penaltı mı?
Haksız. Kusura bakma.
İşte Turgay Keskin adaletin yanında olduğunu bir kez
Abi hakem
Aynen.
daha gösterdi.
verdiyse
<laughs> Doğrudur mu? Yalnız savunma gerçekte böyleyse Hırvatistan'da
yok yok değil.
üzer. Kramaric.
Ya Kramaric.
İsimler güzel işte.
Bayağı adamın üzerine hakikaten.
Kramaric Casper mısın ya?
İçinden geçmeye çalıştı. İspanya güle oynaya geliyor. Morata bile yani yürüye yürüye geliyor. Kendini bir sorguluyor musun? Oo. Offside olur mu?
Oldu.
Hayret hocam, offside'ı verdin ya.
Bunu da vermeseydin hocam.
Turgay abi de vallahi senin gözler.
Ya şu anda var ya bütün oklar hakemin ve...
Ya biraz dengeli olsun istiyorum.
Ay.
Çok ezdin çocuğu.
Ya o penaltı penaltı mıydı abi lütfen ya.
Cihan,
Eyvah.
o penaltıya takılıp kalmayacaksın. Oyuna devam edeceksin. Geçmişi unut.
Koskoca 60 dakika var önünde.
Tugay abi ama genel olarak bütün offside'ları yakaladın. Burada hakemden önce bu şeyi beni hatırlattı bana. Sizin şirket liginde kel bozdu hikayesini.
Ayda yine o benimle birlikte yaşayacak galiba.
Kısaca anlatsana biz oynarken.
Hemen o anlara bir gidelim ya.
Yani <laughs> geçmişe dönüyor.
<laughs> Hemen o anlara bir gidelim ya.
Ya bir gol yemiştik. Hüzünlü bir gol yemiştik savunmanın arkasına atılan bir topla. Bizim yanımdaki o gol geldi.
Aa gol. Hırvatlar golü attı.
Hikayeyi bu yüzden anlattırdım.
Evet.
Bizim yanımdaki savunmacı da kimdi hatırlamıyorum.
Bu maçın döneceği bu...
İtiraz etti işte offside. Hayır gol değil diye. Yardımcı dönüp kel bozdu <laughs> dedi. Ama şunu da belirtmek istiyorum.
Offside'ı bozan sensin değil mi?
Şunu da evet kel benim doğal olarak. Bu hikayede bir kel varsa o benim. Bu arada beraberlik şansı. Oo, geri dönüş.
Hoppa! Lafa tuttu.
Geri dönüş. Severiz bu geri dönüşleri.
Nihat!
Bu arada o yardımcının da taçtan atılan topa taçtan offside bayrağı kaldırdığını hatırlıyorum.
<laughs>
Yani o yüzden güvenim yok.
Olabilir. İnsanlık hali.
Abi kime güveneceğimi şaşırdık hakikaten ya.
Bu arada 2-2.
Bakayım.
Yalnız sen neden yürüyen oyunculara bir şey yapamıyorsun, savunma yapamıyorsun? Bir sorgula bence. 2-2'ye gelmesine rağmen.
Hiç.
Perisic akıyor. Destek gelmedi. Tek başına ne yapacak? Perisic vallahi hiç umurunda bile değil. Vurursa gol olur.
Aa! Olmadı. Vurdu ama gol olmadı.
Vurdu out. Bir şey söyleyeceğim. Senin de savunmanda büyük sıkıntılar var.
Benim mi?
Yok benim. Senin 2-0'dan 2-2 oldu.
Offside'ı ben mi bozdum?
<laughs>
<laughs>
İki golü ben mi yedim?
Olabilir canım, futbolun içinde futbolun meyvesi değil midir gol?
Hayda.
O meyvelerden şimdi birazdan bir...
Evet ilk yarı 2-2 bitti. Gayet keyifli. Cihan'dan geri dönüş beklemiyordum. Yalan söylemeyeyim.
Hemen geri döndük. Ben de beklemiyordum. Ne yalan
Vallahi.
Ama sen çekişme istedin.
söyleyeyim bu kadar hızlı bir geri dönüş. Hem ben de beklemiyordum.
Ha sen o yüzden.
Herhalde.
Biraz.
Tabii ki şu anda sevgili izleyenler, hani Tugay'ın bilerek gol yediği izlenimi yaratılmasın. Benim attığım gollerin ne kadar adaletli ve bileğimin hakkıyla olduğu ortada şu anda.
Sen hala o penaltıya takıldın. Bu yüzden yenilebilirsin bak. Sırf bu yüzden. Ama üçüncü gol gelir mi? Şimdi İspanya çıkıyor.
İspanya ne çıkıyor be kardeşim? Baksana.
Vallahi iyi kullanıyor Morata'yı. Oo.
Bu arada Morata o kadar hızlı bir oyuncu değildi ya.
Torres. Yürüdü gitti Torres. O Torres.
Ya Allah sizi var ya ya.
Böyle bir ikram aldı at.
Allah sizi iyiliğe sevk etsin <laughs> ya. Hırvatlar ne diyeyim ben size.
Şey, Allah benim hakkımda ne düşünüyorsanız iki katını versin.
<laughs> Ya İspanya'nın bu formu çok kötü.
Formadan ben şey olamadım zaten de.
İki takım da olmaması gereken formayla sahada.
Evet. Ben Cihan öbürünü alsın diye aslında bunu
Ya
Ama o zaman da
aldım.
ben de işte onu çok istemiştim ama.
beyaz gibi olacaktı ikisi de. Ben ona televizyon başında da çok takılıyorum zaten. Çok sinir bozucu bir şey.
Ama Hırvatistan Cihan pes etmedi.
Wow.
Ya çok nazik vurmadın mı sence de?
Ay. Çok evet ya. Çok böyle hafif kibar bir
Evet, kibar.
Yani
vuruş yaptı.
Karakterini yansıtan bir vuruş.
çok kibar bir arkadaşımız. Oyarzabal.
Oyarzabal.
Yalnız Morata'yı eleştirdim ama her yerde ya. Ama destek yok.
Yalnız bu adam böyle turnuva oynarsa.
Yalnız böyle
Aa!
böyle turnuva yaparsa bir 50 milyon euroluk transfer daha yapar. Bak İspanya İspanya gibi oynuyor.
İspanya baskıyı kurdu abi. İspanya baskıyı kurdu.
Hemen şımardı o son gereksiz pası verdi.
Aynen. Gaza getirip normalde gol atardım orada.
<laughs> Evet.
En kötü vururdum.
Salarsa araya çok kötü pas.
Aa! Hakikaten ya.
Ya çok kötü pas da ben oyunu okudum bunu. Kimse görmüyor.
Yani ama biraz iyi olsa. Oo, pazar çarşı geziyorsun.
Aferin, aferin.
Baskı baskı baskı.
3-2. İşte çıktı baskıdan. Avantaja bıraktı hakem ama. Hoca dönüp versene.
Hoca.
Ha. Yani dönüp vermesi lazım faulü ama.
Bir saat oldu ama ya.
Öyle yok. Gol lazım.
Çıkamıyoruz ki Turgay Keskin, çıkamıyoruz.
İşte İspanya baskısı. Araya salarsa diyecektim. Olmadı. Sen 2-0'dan dönen Hırvatistan'sın, onu düşün. Haksız penaltıya rağmen döndün.
Geliyor bir tane daha, geliyor.
Acele etme. Çok objektif bir spiker olarak.
Oraya değil, oraya değil.
<laughs>
<laughs>
Ben dünkü ilk yayında da Ahmet'le Ulaş oynadılar.
Acele etme.
Ulaş'ın golünde sevindim.
Gerçi.
Spikerdim.
Neyse ben en azından kendimi tutmuşum.
Biraz daha seviyeli.
Çok güzel hücum. Atarsa ortaya.
Çok belli oraya atacağı ya. Çok belli oraya atacağı ya.
Ama burada kaleci çıkıp alacak yani.
Çok belli oraya atacağı ya.
İki fark.
Bir geri dönüş daha gelir mi?
Al sana farklı sevinç. İstedin istedin durdun al.
Aynen. <laughs>
<laughs>
Adama 4 tane sevinç yaşattın.
Bir geri dönüş daha gelir mi? Bu arada maçın süresi kısa mı?
Morata şov yaptı ya.
Abi
Yani neye göre?
Yok.
normalde biz geçen sene bir dakika yok bak ama bir dakika geçen sene biz daha uzun oynuyorduk sanki ama biraz süreler kısalmış gibi geldi bana.
Devre 4 dakika. Grup aşaması böyle kardeşim.
Ya Cihan 75 dakikada 4 yedin. Kaç yemek istiyorsun yani? Uzun olsa işler yine değişir. 5 istiyor taraftar Tugay'dan.
Bakalım. Süremiz var.
Of yine araya.
Ya şu oraya atılan topların hiçbirini indiremedik ya.
Torres orayı çürüttü Torres yalnız. Ver. Yani
Hiçbirini
Şova gittim ha.
biraz evet biraz şov, onu hissettim.
engelleyemedik abi oraya atılan topların.
İki farklı üstünlüğün getirdiği şov.
Sakin olun diyor.
Oo pasmas orada. Vur. Ya bir uzaktan gol izleyelim ya turnuvada.
Penaltı. Bak bir tane de vermedi.
Hadi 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 çık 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 çık.
Kaç tane istiyorsun? Ya öyle yürüye yürüye gidemezsin yalnız, orası cadde değil.
Harbi ya.
Bir uzaktan şut istiyorum Tugay ya. Hah. Şöyle bir gol görelim ya. Hep ceza sahası. Tam İspanya'sını anladık da.
Evet, ben sevmiyorum aksini.
Hırvatistan'dan görmemiz lazımdı bunları ama yok. Çok güzel bindirme. At sağa.
Kaçın oğlum ya. Bir kez daha bak.
Attı. Şuraya attı topu. Bak şuraya gitti top.
Yani evet. <laughs>
Neredeyse yan binaya attın topu yani.
Lovro Mayer'i de bitirdi. 4-2 ve 87. dakika artık Hırvatistan umutları.
Maalesef iyi başlayamadık. Buradan öncelikle tüm Hırvat halkından özür diliyorum. <laughs>
Hakeme laf etmen lazım senin burada.
Ülkemizdeki Hırvatistanlı kardeşlerimizden de bir kez daha özür dileyelim.
5 olur.
Bu adaletsiz mağlubiyet için tabii ki penaltı çok konuşulacak.
Hiç konuşulmayacak vallahi. Kimse
Uzun
4 tane attım ya.
hatırlamayacak. Yani 1-0 bitseydi konuşulurdu da 4 tane yedim, farkında mısın bilmiyorum.
uzun yıllar konuşulacak o adaletsiz penaltı. Ama direncimizi kırdı o. Yani hakem adaletimiz sarsıldı.
2-2'den sonra yeniden direnç kazansaydın.
Evet.
Ya hocam ya.
Hakem uzatmaya bile gerek duymadı. O kadar umut yok senden.
Tugay'cığım penaltı iyi penaltıydı bu arada. Niye attın penaltıyı?
Bence net hak eden taraf kazandı. Kusura bakma.
Yok ben de katılıyorum.
Bir ara seni destekledim ama.
Hatta keşke İspanya seçseymişim ya.
O da senin bu gece yastığa kafanı koyduğunda düşünmen gereken şey.
Oo, bunu. İşte bu.
Beni hüngür hüngür ağlatacak o bilgi.
Ya maç bilgilerine bakıyorum. Hırvatistan daha çok.
<laughs>
<laughs>
Yok yok.
Yani
Baksana abi pasta yükseğim.
Tugay çok havalı girdin ama olmadı ya.
Müdahale yükseğim.
Abi gol beklentime bakar mısın?
Tamam da hani şutlara bak dengeli.
10'a 9 ben öndeyim.
Ama gol beklentisi 4.6 orada yani.
Aynen.
Kocaman.
Paslarda önde, müdahalelerde önde ki sürekli müdahale etti top bende olduğu için.
Yani gol beklenti dışında tüm istatistiki verilerde ben öndeyim.
Ama sonuca bakıyoruz tabii ki. İstatistik hiçbir şey.
Aynen. Al topu eve götür.
Yani mesela Tugay'ı tebrik ediyoruz galibiyet için.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Cihan'a başarılar dileyeceğiz ama
Diğer maçlarda tabii bir başlamak yani ilk maçın günahı olmaz derler her turnuvada olduğu gibi. Bu turnuva için de böyle.
Ama zaten iki maçın yani mesela ilk maçın günahı yok da grupta 3 maç oynayacağız zaten.
<laughs> yani
O yüzden
koca bir sezon değil yani bu.
Ya
evet.
Bunu da hatırla.
umarım diğer grup maçlarında bunu telafi edeceğiz. Tabii bana biraz daha eşit seviyede rakipler. Çünkü Tugay iyi oynuyor yani. Ya bu arada hani Gamer'ı bu arada izleyenlerimiz yakından takip ediyorlardır Gamer isimli
Tabii canım Tugay
Herhalde.
programı. Ya izlemeyen yoktur.
herhalde.
<laughs>
Şey diyorum, skor mu izleyecekler? <laughs>
<laughs> Şansını iyi kullandın mı? Kullanmadın mı? Gibi oldu mu?
Kullanmadım. Onun gibi oldu.
Gerçekten. Zaten ben niye sunuyorum zaten?
Yıllardır Gamer yapıyorlar. O yüzden hani mesela Turgay Keskin oynasam herhalde bu sonuç bilemiyorum yani
Oraya oturmayı ben de biliyordum.
Daha keyifli olabilirdi, evet.
daha dengeli olurdu sanki. Daha dengeli olabilirdi biraz daha.
Bilemezsin. Bilemezsin.
Ne olacağını bilemeyiz.
Bilemezsin.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz bu müthiş mücadele için.
Çok keyifliydi. Çok keyifliydi.
Tugay'ı tebrik ediyoruz. Cihan'a başarılar diliyoruz ama hakemi bir yana bırak artık lütfen. Oyuna odaklan. Değerli izleyenler, biz bu keyifli maçın sonuna geldik. Diğer maçlarda da karşınızda olacağız. Heyecanlı mücadelelerle. Şimdilik hoşçakalın.
This is the day, this is the occasion, the final of the 2024 UEFA European Championship.